sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi'de Amerikan ordusu bir uçan daire bulduğunu iddia etti.
I have to believe this was something from another civilization.
Bunun başka bir uygarlıktan geldiğine inanmak durumundaydım.
Fakat birkaç saat sonra bu ifadeyi geri çektiler. altmış yıl sonra bu tartışma hala sürüyor.
Gerçekten de bu gezegenin dışından bir şeyle uğraşıyorsunuz.
Sanki bin dokuz yüz ellilerin bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi.
Amerikan ordusu uzaylıları ve uzay gemilerini saklamış mıydı?
Yani orada bazı ölü uzaylılar vardı.
Eğer bu doğruysa Amerikan hükümeti tarihin en büyük sırrını evrende yalnız olmadığımızı gizliyordu.
Bu bin yılın en önemli hikayesi.
Değilse bir dipnot yüzyılın efsanesine dönüştü. Anlamı yoktu. Ama radar yansıtıcıların tasarım çizimlerini yakından incelemek önemli bir ipucu sağlıyor. Kağıt kaplı ince folyo, bazı çerçeveye yapıştırıcı ve seloteyple sabitlenmeliydi. Raven hedeflerini yapmak üzere anlaşan Brooklyn'deki oyuncak şirketi o an elindeki malzemeleri kullandı. Bunların arasında çocuklar için yapılan mor çiçek desenli seloteypler de vardı. Çöl güneşinin altında geçen birkaç günden sonra seloteyp soyulup rüzgarla uçmuş olmalı. O kadar yüksek sıcakta mor boya bazı ağacının üstünde çiçek desenleri bıraktı.
Some of the tape had these inscriptions from the Brooklyn Toy Department on it.
Bazı bantların üstünde Brooklyn Oyuncak Şirketi yazıyordu. Evet.
And that's where the hieroglyphics came from.
İşte hiyeroglifler böyle oluştu.
And it was really <laughs> nothing very exotic.
Pek heyecan verici sayılmaz.
Günümüzde bilim, Roswell'i efsane üretmekten biraz daha fazlası olarak görüyor.
We have a really good understanding now of the psychology and um, sociology of myth making, how an idea gets started.
Artık mit üretmenin psikolojisi ve sosyolojisini ve bir fikrin nasıl yayılmaya başladığını çok iyi anlıyoruz.
It's based on some, some fact, uh, sure, but then it just builds and the story gets retold and stories are not reliable, filtered, and before you know it, things get completely different.
Başta gerçek bir olaydan doğuyor ama sonra gelişmeye devam ediyor. Hikaye tekrar tekrar anlatılıp değiştirilirken anılar güvenilirliğini kaybediyor. Bunlar bir elekten geçiyor ve siz farkına bile varmadan bambaşka bir hal alıyor.
Bugün Mogul projesi birçok bilim insanı tarafından Roswell gizeminin mantıklı açıklaması olarak kabul ediliyor. Yeni tanıkların ifadeleri Mogul projesi ve ardılları bütün U F O fenomeninin sorumlusu olabileceğini gösteriyor. bin dokuz yüz kırk yedi Haziran'ından bu yana Amerika'nın dört yanında yüzlerce çok gizli yüksek irtifa balonları uçuruldu. Balonlar da ve yükleri de gittikçe tuhaflaştı. Gildenberg bu balonların birçok insan